Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir sihirbazlık numarası değil, yeni bir oyun gösteriyorum. Bu yeni oyunun adı da Pişti oluyor. Şimdi e, karşı tarafa ya da kendiniz, e, benim şu an e, seyircim olmadığı için ben kendim yapacağım. Şimdi karıştırıyoruz. Dağıtacak kişi karıştırır her zaman. O yüzden ilk başta ben dağıtacağım diyelim. O yüzden ben karıştırıyorum. Şimdi yeterince karıştırdım. Karşı tarafa kestiriyorum. Buradan geldi. Kesti yarısını. Şimdi siz bunları dağıtıyorsunuz. dört ona, dört bize. Şu şekilde onları, onunkini de açalım. Yani seyircimizin. Evet, bir tane jokeri var. Bizim de üç, altı, iki ve dokuzlumuz var. Kestiği kartlar altta kalacak şekilde şuraya ayırıyorum. Bir tane açık ve üç tane kapalı bir şekilde koydum buraya. Şimdi kestiğimiz kartlar altta kalacak şekilde bunları bunun üstüne koyuyoruz. Ve kenara yerleştirdim. Şu an karşı tarafta e, bir tane kız var. E, burada da bir tane kız var. E, biz dağıttığımız için ilk başta onun başlama hakkı var ve kızı atıp direkt hiç kendini riske sokmadan aldı. Bakalım içinde sayı var mıymış? Var. Bir sayı kazandı arkadaşımız, yani karşı taraf. As bir sayı demektir. Ası direkt aldı şöyle. Ama tabii ki biz bunu bilmiyoruz. İçinde çıkan kartların avantajı sayesinde oyunu da ilerletebilir. Şimdi sıra bizde. E, direkt ikiliyi attık diyelim. Hiç kendini zorlamadan direkt jokeri attı. Biz dokuzluyu attık. O altılıyı attı. Biz altılıyı attık ve aldık. O üçlüyü gönderdi ve pişti oldu. Bizim artık bir piştimiz var. Kenara ayırdık. Pişti on puan arkadaşlar. En son ben attığım için şu an <clears throat> karşı tarafta. Şimdi bize neye denk gelmiş? Kız. Şu an oyunda üç kızı kullandık. Yani benim elimle birlikte üç kız oluyor. Oyunda sadece, yani bu kartların içerisinde sadece bir tane kız kaldı. Bakalım karşıda kız var mı? Yok. Şimdi karşıda iki tane sekiz olduğu için bende sekiz olmayacağını düşünüyor. Çünkü bir karttan toplamda oyunda dört tane var. İkisi onda. Bence yoktur diye fırlatıyor kartı. Ama maalesef sekizi bana denk geliyor ve yine pişti yapıyorum.
Oyunun e, düşünme zekası böyle çok arada bir denk geliyor. O da bize denk geldi arkadaşlar pişti. İki piştimiz oldu. Şimdi e, biz attık. Onda sıra. Atıyor dokuzluyu, atıyoruz yediliyi. Atıyor sekizliyi. Ben daha önce kız çıktığı için bence kız yoktur diye attım ve karşı tarafta yok kız. Hatta dokuzluyu ben attım kralı. Şu an en son ben attım ve karşı tarafta. Şu an karşı tarafta olduğu için dört kartın içerisinde joker veya papaz gelme olasılığı çok yüksek. O yüzden e, bir an önce kartları almak şeyindeyim. Ama maalesef karşı tarafa gelmemiş. Karşı taraf bize iki tane dördü olduğu için ya da iki tane beşi olduğu için beş ya da dörtten birini atıyor. dördü attı diyelim. Bize, biz de beş attık üstüne. Hop hemen bir beşi olduğu için kaptı kartları. Şimdi <clears throat> e, bizde sıra, attık papazı, attı dördü, attık papazı, attı beşi, attık onu. Şimdi tekrardan karşı tarafa joker veya onlu gelme şansı yüksek. Çünkü onlu daha önce çok az çıkmıştı. Bakalım çıktı mı? Onlu çıkmamış ama joker çıkmış. Aa, bir tane de as çıkmış. Hemen şöyle jokerle hiç riske atmadan kendini kesti. Şimdi sıra bizde. E, dokuzluyu attık. O iki tane as olduğu için yoktur diye düşünüp as attı. Evet, gerçekten de bizde yok. Şimdi biz altılıyı attık. O üçlüyü attı. Daha önce dörtlü çıktığı için bence dörtlü yoktur diye atıyorum. Ve gerçekten dörtlüsü yok. Attı ve ben attım. Şimdi bakalım Joker gelecek mi karşı tarafa? Ben gelebileceğini düşünüyorum. Ama gelmedi. Bakalım bize gelmiş mi? Bize gelmiş. Bir tane Joker'imiz var. Ee, mesela bizde şu an iki tane onlu var. Ee, daha önce de bir tane onluyu kullandık. Karşı tarafta da bir onlu var. Şu an oyundaki onlular bitti. Eğer karşı taraf onluyu kullanırsa oyunda artık onlu kalmadığını biliyorum. Şimdi direkt karşı taraf onluyu attı. Ee, ve ben de onluyu attım. Aldım bütün kartları. Ee, şöyle koydum buraya. Şu şekilde e, karşı tarafta e, daha önce e, beşli çıkmıştı diye hatırlıyor ve beşliye atıyor. Ben de ikiliye atıyorum ve güzel ikiliyi hemen anında kapıyor. Şimdi bizde sıra onluyu atıyor. Yedili ve joker hepsini alıyoruz bu şekilde. Tekrardan da atıyoruz. En son biz attığımız için yine sıra onda.
Joker yok karşı tarafta. Jokerler bitti çünkü. Daha önce papaz çıktığını hatırlayarak papazı gönderiyor yoktur diye. Bence de doğru bir şekil yaptı. Biz de as çıktığı için as yoktur diye tahmin ediyoruz ve gerçekten de karşı tarafta yok. Şimdi alıyor kızı, tutuyor, atıyor. Biz de biraz daha uzatalım diyoruz. İkiliye atıyoruz. O üçlüye atıyor, biz altılıya atıyoruz, o dörtlüye atıyor ve en son jokerle biz de kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi puanlamamızı yapacağız. Zaten e, pişti ile yirmi puanı birden aldık biz. Hemen puanlayalım. Karo onlu güzel onlu sayılıyor arkadaşlar. üç puan. Aslar bir puan. dört oldu. beş. Jokerler yani bacaklar bir puan. altı. yedi. sekiz. sekiz puan burada. iki de pişti. yirmi sekiz puanımız var arkadaşlar. Şimdi karşı tarafa bakalım. Onun puanı kaç? Hemen şöyle kartlarımızı biz ayırdık kenara. Karşı tarafın puanlamasına bakıyoruz. Bizim piştimiz olduğu için yirmi puan geldi direkt. O yirmi puan olmasaydı bakalım ne olacaktı? Sinek ikili iki puan sayılıyor. Hemen iki puanımız geldi. Joker üç. üç, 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 dört, beş. beş puan oluyordu, yani sekize beş oluyordu ama biz iki tane pişti yaptığımız için e, yirmi sekize beş oluyor. Puanımız bizim yirmi sekiz miydi? Bir daha bakayım bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, e, beş, üç daha sekiz. Tamam, evet, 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 evet. Aynen. E, iki de pişti var, yirmi sekiz. Şu an durum yirmi sekize e, yirmi sekize beş. Ben sürekli unutuyorum ya. bir, iki, üç, beş. Evet beş, tamam. Şu an durumumuz yirmi sekize beş. Ee, yanınıza bir kağıt alıp yazabilirsiniz bunu. Ya da e, kendinize bir tane şey koydunuz diyelim. E, nasıl desem. Bir tane sınır koydunuz. ellide bitireceğiz dediniz mesela. Yanınıza bir kağıt alıyorsunuz. İki, ta- iki arkadaşınızın ismini yazıp e, onların yanına isimlerini, e, altlarına da aldığı puanları yazıyorsunuz. elliyi ilk geçen kazanıyor. Şu an yirmi sekize beş durum. Bakalım elliyi ilk önce kim geçecek? Hemen bir tane kağıt alıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kağıdımı aldım geldim. Şimdi bizim puanımız yirmi sekiz. Karşı tarafın ismini Ali koyalım. Şöyle ortadan ikiye ayırıyoruz kağıdımızı. Burası Ali'nin yeri. Burası da Efe'nin yeri olsun. Ee, benim adım Efe. Ee, şimdi şu şekilde ayırdınız. Ve Ali'nin ilk puanı beş. Efe'nin ilk puanı da yirmi sekiz oluyor. Efe elliye çok yaklaştı. Ali eğer pişti yapmazsa Efe'yi büyük ihtimal geçemeyecek. Şimdi tekrardan e, ilk başta ben dağıttığım için bir önceki oyunda şimdi Ali dağıtıyor. Bakalım. Şöyle ben Ali bana veriyor. Kesiyorum ben. Ve bunu bir e, yani kestiğimizin altta kalan kısmını bir açık üç kapalı şekilde ortaya koyuyorum. Karşı taraf da bize, ya ilk başta bize dağıtıyor, sonra karşıya dağıtıyor. Yani sonra kendine dağıtıyor. E, ve e, bu kestiğimiz kartları en üsttekilerin üstüne koyuyoruz ve ayırdık kenara. Şimdi ilk başta biz başlıyoruz. Dağıtanın karşı tarafından başlanır. Onda dört varmış ama maalesef biz başlıyoruz. Direkt bende joker var. Direkt jokerle kestim ben. Hemen aldım. Bakalım kartlarımız neymiş. Şöyle. Evet, bir puan yok ama e, içindeki kartları gördüğümüz için önceden avantajlı olabiliriz. Çünkü iki tane beşli var. Şimdi e, o atıyor bize. Hop dörtlüyü attı diyelim. Ben kıza atıyorum. O altılı attı. Ben ikili, ay kral. O üçlü. E, ben ikili ve hop ikiliyle hemen aldı hepsini. Evet arkadaşlar, tekrar ikinci eli dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son o attı ve aldı. Şimdi dağıtıyor. Bir, ilk önce bize, sonra kendine alıyor. En son o attığı için, en son o aldığı için e, o atmış sayılıyor ve şu an sıra bizde. Hemen açalım karşı tarafın kartlarını. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi e, biz onluyu attık. Ya da ilk önce biz şey yapalım. Beşliği atalım. Daha önce beşli çıktığı için karşıda beşli olmayacağını düşünerek beşliği attım. Ama maalesef oyundaki tek beşli ona denk gelmiş ve arkadaşımız pişti yapıyor. on puan direkt gitti arkadaşımıza. Şimdi onlu attım. İkili attı, kral attım, üçlü attı, dörtlü, üçlü.
Şu şekilde en üstte üçlü var ve en üstteki üçlüyü en son arkadaşımız attığı için şu an e, sıra bize geçiyor. dört kartın içerisinde üçlü veya joker gelmesi olasılığı yüksek. O yüzden direkt jokerimiz geldi zaten. Hop, jokerle aldım. Şimdi onda sıra, bakalım nesi varmış. Ası var. Hmm. Evet. Pişti yapma olasılığı çok yüksek. Şimdi sekizliyi attı. Jokerle attık. Direkt aldık. Onda sıra. Ası attı. Direkt biz pişti yaptık. Aldık. O tekrardan ası attı. E, biz bir daha pişti yaptık. Ve o sekizliyi attı. Şimdi tekrardan bizde sıra. Joker veya sekizli çıkma olasılığı yüksek. Çünkü sekizli daha önce çıkmadı. Ama maalesef denk gelmedi. Dokuzluyu attık. Bakalım arkadaşımızda ne var? Güzel onlu var arkadaşımızda. Güzel onlu var. Hemen şöyle jokerimizi aldı ve attı. Şimdi altılı attım ben. O onluyu attı. Ben üçlü attım. O yedili attı. Ben dörtlü attım. O güzel onluyu attı. Güzel onluyu attı. Bunu kesinlikle almam lazım. Hiç e, uzunlaştırmayacağım oyunu. Bak varsa direkt hemen keseceğim ama maalesef yok. Karşı tarafta ne varmış? <coughs> Onlu var. Biz dokuzluyu attık. Kızı attı. İkiliyi attık. Kızı attı. Yediliyi attık. Onu attı. Yediliyi attık. Sekizliyi attı. Evet, en son o attı. E, şimdi, şimdi sıra bizde. E, şunları alıyoruz biz, pardon. İlk başta bize geliyor. Evet. E, bize sekizli denk gelmemiş. Biz yediliyi attık. Hemen bakıyoruz karşıya. Ve onda da yedili yok. Bizde kız olmayacağını düşünerek kız atıyor ve gerçekten de yok. Biz de altılı olmayacağını düşünerek altılı atıyoruz. Gerçekten de yok. O kral atıyor. Ee, biz altılı atıyoruz. O sekizli atıyor. Biz dokuzlu atıyoruz ve o da dokuzlu atıp bütün kartların sahibi oluyor. Şöyle. Kart fazlalığı onda. üç puan oradan geldi. Aa, arkadaşlar temin kart fazlalığını saymadık. Temin kart fazlalığı da bizdeydi. O yüzden şöyle üç puan daha ekleyelim. Biz otuz bir puan olduk arkadaşlar. Şunu karalayalım üstünü. Heh. Şimdi arkadaşlar sayıyorum. Bakalım onun kaç puanı var. Direkt piştiği on puan. on. Ee, on iki. on iki, on iki, on iki, on üç. on üç, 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 on üç.
Ee, güzel onlu, kara onlu oluyor. on üç, on altı. on altı puanı var karşı tarafın arkadaşlar. Şöyle hemen ayırdık. beşin üstünü karaladım. Hemen yirmi bir puan oluyor arkadaşımız, yani Ali. Ee, bizim puanımız otuz birdi. Hemen sayalım. Şöyle on, yirmi. Direkt zaten yirmi puan daha ekleyince elli bir oluyor. Ve oyunu biz kazanmış oluyoruz. Ama kartları da sayalım. elli birin üstüne elli iki, elli üç, elli dört. Arkadaşlar e, oyunumuz elli dörde yirmi bir Ali oluyor. elli dört Efe oluyor. Oyunumuzun skorları şu şekilde. Ali yirmi bir, Efe de elli dört. Evet arkadaşlar, pişti oyunumuz bu kadardı. Ee, kana- beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Daha fazla oyun için takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.